Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün diktiğim mor bluzun kol takımını anlaşılır bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında buna ait ayrıntılı bir video çekmeyi planlamıştım ki bir bluz dikilirken hangi basamaklar işleniyor, bunları izleyerek aynı şekilde siz de kolaylıkla dikebilecektiniz. Ancak ben yanlışlıkla çektiğim diğer videoları silmişim. Sadece sizlerle paylaştığım bol tel ve yakanın ki anca sizlerle paylaşabildiğim diğer videolarımı silmişim. Ancak ben kalıptan sonraki aşamalar neydi sizlere anlatmak istiyorum bir bluz dikerken. İlk önce kalıbı yerleştirip kumaşımızı biçtikten sonra eğer göğüs pensimiz varsa öncelikli yapacağımız işlem göğüs pensimizi kapatmak ve ütülemek arkadaşlar. Daha sonraki adımımızda yapacağımız şey omuzlarımızı birleştirmek. Omuzlarımızı birleştirdikten sonra da yapacağımız işlem zaten paylaşmıştık arkadaşlarım. Görmüştünüz. Bu yakanın yapım aşamasıydı. Şimdi sırada ise kolun takım aşaması var arkadaşlar. Ben kolu bu yöntemle takıyorum. Bana çok pratik geliyor. Uğraştırmadan. İlk önce kolumun tam formunda büzgü dikiş geçiyorum. Şimdi bundan sonraki aşamayı sizlere görüntülü olarak anlatayım. Her iki kol parçama da makinemin en geniş aralığında dikiş yaptım. Büzgü dikiş buna diyoruz arkadaşlar. En geniş aralıkta. Kol evine böyle bir dikiş dikmemizin sebebi kolu büzgülendirmek değil, kolun takarken kol oyuntusunun formunu alması için arkadaşlar. Büzgü vermeyeceğiz. Tamamen kumaşımızı bu dikiş içerisinde yedireceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Büzgü gibi çektiğimde aslında hiç büzgü olmadı.
Evet. Büzgü olmadı. Gördüğünüz gibi. Düzgün bir şekilde kumaşımızı ayarladık. Gördüğünüz gibi şöyle tuttuğumda dikişimden form aldı. Kalıbı kumaşa aktarırken orta noktasına kalıptan aktardık, çıtlamıştık. Aynı şekilde ön tarafı gelecek olan kolu da çıtladık ve işaretledik. Şimdi yapacağımız işlemse kolumuzu bedenimize takmak.
Bu şekilde. Şimdi iğnelediğimiz kısımdan tamamen makinede dikiyoruz. Kolu, bedeni bu şekilde dikmiş oluyoruz. Kolumuzu, bedenimizi taktık. Düz dikiş diktikten sonra da ben overlock'ta temizledim. Eğer evinizde overlock yoksa bu işlemi makinenizin zikzak ayarıyla da yapabilirsiniz. Problem değil arkadaşlar. Tersten görünümü bu şekilde. Düzden de görünümü bu şekilde. Ütülendiği zaman tamamen kolumun formunu almış olacak arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem ise bu şekilde bu koltuk altlarını çakıştırmaya, üst üste getirmeye dikkat ediyoruz. Burada da önemli olan nokta bu. İğneliyoruz.
İğneledikten sonra da buradan başlıyorum ben arkadaşlar. Komple bütün bir beden de dahil. Göstereyim size. Bu çok pratik bir yöntem. İşinizi çok kolaylaştıracak. Bu şekilde. Buradan başlıyorum ve komple bütün bir bedeni tek seferde dikip bitiriyorum arkadaşlar. Kollarını taktım arkadaşlar ve ütüledim. Daha net görebilmeniz için de mankene giydirdim. Yakası ütülendiğinde aldığı form bu. Omuzları da göstereyim. Çünkü büzgü acaba olabildi mi diye aklınızda kaldıysa. Gördüğünüz gibi tam kolun formunu aldı. Şu şekil. Penslerimizi de güzel ütüledik. Bundan sonraki aşama şuraya başlayarak buradan komple ilik açmak.